Bülent Arınç'tan Nusret Muğla ölümünün ardından 2 sayfalık mektup. Gözler kararmıştı. FETÖ soruşturması kapsamında cezaevinde bulunan 84 yaşındaki Nusret Muğla koronavirüsten hayatını kaybetti. Bu ölümün ardından eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç, Nusret Ağabey'in ardından başlıklı bir mektup yayınladı. Arınç bu sözlerinin devamında "Nusret Ağabey hakkını helal et. Senin ve senin durumunda olanlar için kamuoyunun şahit olabildiği ve olamadığı tüm mecralarda sesimin ve gücümün yettiğince bildiğim doğruları söyledim. Ama gözler kararmıştı" dedi. AK Parti'nin kurucularından ve eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç, sosyal medya hesabından FETÖ soruşturması kapsamında cezaevinde bulunan ve dün koronavirüs sebebiyle vefat eden 84 yaşındaki tutuklu Nusret Muğla için Nusret Ağabey'in ardından başlıklı bir taziye mesajı yayınladı. Muğla, FETÖ soruşturmasında 6 yıl 3 ay ceza almıştı. "Kendisi gibi pırıl pırıl insanlara kitap okurdu. Nusret ağabey ile lise yıllarımda tanışmıştım" sözleriyle mesajına başlayan Bülent Arınç, Nusret Muğla için kendisi gibi pırıl pırıl insanlarla kitap okur, sohbet yapardık. Sonra berberlikten ayrıldı ve küçük bir kavaf dükkanı açtı. Aynı hizmetine orada devam etti. Artık Kavaf Nusret Ağabey olmuştu. Sonra hizmet hareketi olarak bildiği yolda eğitim faaliyetlerine destek olmaya başladı. Kısıtlı imkanlarını bu yolda kullandı. Topladığı zekat, fitre ve çiftçilerden aldığı ayni yardımlar ile, yani peşin paralarla almış olduğu o yardımlar ile okulların yapım masrafına destek oluyordu. Kendisini sevenlerin Nusret ağabey artık eğitim gönüllüsüydü ifadelerini kullandı. Nusret Muğla'nın halini görüyorsunuz. Arınç mektubun devamında ise şu ifadeleri kullandı. 15 Temmuz'da yaşanan hain darbe girişimi ülkemizin üzerine bir felaket gibi çöktü. Uçaklar, helikopterler, tanklar bomba ve kurşun yağdırdı. Meclisimiz bombalandı. Bu hain girişim onlarca şehit ve gazimizin canını fedakarca hiçe saymasıyla ancak önlenebildi.
Bugünden hemen birkaç gün sonra Nusret ağabeyin de birçok arkadaşı gibi silahlı terör örgütü üyesi olmak iddiasıyla tutuklandığını öğrendim. Bırakın silahı, eline bir gün çakı dahi almamış, kimseye kaba bir söz söylememiş. Her defasında biz muhabbet fedaileriyiz, husumete vaktimiz yok diyen o güzel insan bankaya para yatırmak, eğitim vakfında görev almak, gençlerle ilgilenmek gibi malum suçlamalar ile hüküm giymiş ve ardından tahliye edilmişti. Elinden geleni yapmamı istemişti. Kendisine 2 yıl önce geçmiş olsun ziyaretinde bulunmuştum. Kimseye kırgın ya da küskün değildi. 15 Temmuz hain darbe girişiminin bir felaket olduğuna inanıyor ve kendisinin ve arkadaşlarının haksız yere terörist olma iddiasıyla yargılandığını, bunun aileler için büyük travmalara neden olduğunu düşünüyordu. Haksızlıkların giderilmesi için benim de elimden geleni yapmamı istemişti. Hakkındaki karar onandıktan sonra cezaevine alındı. Kalp ve çeşitli rahatsızlıklardan dolayı çok sayıda ilaç kullanıyor, kendi başına hayatını idame ettirmekte güçlük çekiyordu. Maalesef tam teşekküllü üniversite hastanesinden alınan raporlar Adli Tıp Kurumu tarafından onanmadığı için cezaevi şartlarında kalmaya devam etti. Kendisine ait anılarımı kalbimin en müstesna köşesinde taşıyacağım. Hastalığı şiddetini artırdı ve maalesef Covid'e yakalanarak dün 84 yaşında hayata gözlerini yumdu. Bu güzel insanla olan hikayemin kısaca özeti budur. Kendisine dair anılarımı kalbimin en müstesna köşesinde saklayacağım. Peki ardından söylenmesi gerekenler nedir? Cezaevi şartları, hasta mahkumların tedavileri ve tedavi süreçlerinde gerekli koşullar açısından uygun değildir. Kalp ameliyatı olması gerekenler var. Kanser hastaları var. Tedavileri mevcut şartlar altında mümkün değil. Bu insanların cezaevinde kalmasının kamuya hiçbir faydası yok. Cezalarının büyük bölümünü zaten cezaevinde geçirmiş insanlar. İnfazlarının ertelenmesinin kamusal faydalarının olduğu gibi bu insanların daha kolay şifa bulabilmelerine de imkan sağlayacaktır. Anayasamızın 17. maddesine göre cezaevlerinde dahi olsalar vatandaşların mutlaka insan onuruna yaraşır bir hayat yaşamaları gerekiyor. Bülent Arınç'ın Twitter hesabından yazmış olduğu yazıyı, mektubu görüyorsunuz arkadaşlar.
Adli Tıp Kurumu yetkilerini makam ve mevkiden korkmadan kullansa, çoklu ilaç kullanan çocukları ile birlikte cezaevinde kalan kanser hastaları var. Üstelik Covid riski altındalar. Bunların infazının ertelenmesi Adli Tıp Kurumu'nun raporları onaylanmasına bağlı. Eğer kurum söz konusu raporları onaylar ise cezaevinden infazları ertelenerek çıkacaklar, belki iyileşmeyecekler ama ev ya da hastane şartları altında tedavileri mümkün olabilecek. Doktorlar inançlı olur, merhametli olur, adaletli olur. Onlar Hipokrat yemini etmiş insanlardır. Bu insanların cezaevinde kalıp ölüme terk edilmesinin size, yargıya, toplumsal bütünlüğümüze ne gibi bir zararı olabilir? Lütfen bunları düşünün ve bu şekilde hareket edin. Burada sadece anayasanın 17. maddesi değil, Cumhurbaşkanı'nın da af yetkisi önem taşıyor. Sayın Sezer de, Gül de, Erdoğan da bazı hükümler için bu yetkilerini kullanmışlardı. Kaldı ki Adli Tıp Kurumu kendisine kanun ve yönetmeliklerle verilen yetkiyi hiçbir makam ve mevkiden korkmadan hukuka uygun şekilde kullansa Cumhurbaşkanı'nın af yetkisini kullanmasına dahi gerek kalmayacaktır. Nusret ağabey, hakkını helal et. Bu konuda tek muhatabım 15 Temmuz gecesi eline silah almamış, hiçbir şekilde silahlı eylemde bulunmamış, kendi hallerinde Türkiye'nin her yerinde imamı, müezzini, öğretmeni, doktoru, esnafı, emeklisiyle sen bu örgüt üyesisin denerek cezaevine doldurulmuş insanlardır. Son söz, Nusret ağabey hakkını helal et. Ben senin ve senin durumunda olanlar için kamuoyunun şahit olabildiği ve olamadığı tüm mecralarda sesimin ve gücümün yettiğince bildiğim doğruları söyledim. Ama gözler kararmıştı, köşe başlarını tutan zebaniler kan ve intikam ateşiyle yanıyorlardı. Doğru bildiklerimi söylediğim için ben de hakaret gördüm, azarlandım, horlandım, FETÖ'cü olarak hedef gösterildim. Sana ve arkadaşlarına faydalı olamadığım gibi kendime de faydalı olamadım. Ama inanıyorum ki bu da geçer yahu. Göz yaşarır, kalp mahzun olur. Fakat biz Rabbimizin razı olacağı şeylerden başkasını söyleyemeyiz. Nusret ağabeyin ardından diyerek bu şekilde çok güzel bir yazı yazmış Bülent Arınç. Evet, yazıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum söz konusu.
Nusret Ağabey gibi çok insanlar var içeride. Medrese-i Yusufiye diyorlar. Bediüzzaman Hazretlerinden mülhem. Hazreti Yusuf Aleyhisselam da hapishaneye düşmüş, yıllarca orada kalmış ve orayı medreseye çevirmişti ve birçok alimler de hapse düştükleri zaman orayı bir cezaevi olarak değil, Hazreti Yusuf gibi biz de orada kaldık ve orayı biz medreseye çevirdik diyerek Medrese-i Yusufiye yapmışlardı. Yazık oldu, yazık oluyor insanlara, nesillerimize. Hala içeride hastalar var, yaşlılar var, kadınlarımız var ve bebekler var, çocuklar var. 6 yaşın altında yüzlerce çocuk var anneleriyle beraber. Dünyanın hiçbir ülkesinde bu insanlar içeride bulunmaz. Bulunması doğru değildir. Ev hapsi verilir belli kontroller dahilinde. Fakat hiç suçu olmadığı halde, işin daha da doğrusu suç olarak isnat edilen hiçbir şey anayasada ve kanunlarımızda suç